Herkese merhabalar. Sizlere buraya video çekmeyeli çok çok uzun bir zaman oldu. Aslında 2022 senesi benim için kötü bitmişti. 2023'ün başında da bir hastalığım vardı ve bunun tedavisiyle uğraşmak durumunda kalıyordum. Dolayısıyla buralara birazcık ara vermek durumunda kaldım. 2024'ün ilk videosu da çok güzel bir haberle olsun istedim. Tabii ki Instagram'dan, <laughs> diğer sosyal medya hesaplarımdan takip edenler biliyorlardır belki ama hem bana da güzel bir hatıra kalır diye düşündüm bu videoyu çekmek. Hem de buradaki siz beni takip eden, <laughs> seven kişilerle bu güzel anıyı, hatırayı, <laughs> haberi paylaşmak istedim esasında. En son İsviçre vlogu yayınlamıştım. Bir seyahatimiz olmuştu. Ve tam oradan döndükten sonrasında çok güzel bir haber aldım ve hamile olduğumu öğrendim. Şu anda da tam bu videoyu çekerken 38. haftamız. Yani çok çok az bir zaman kaldı. Peki nasıl hissediyorum? Tabii ki çok mutluyum. Bunun yanı sıra endişelerim var mı? <laughs> Var tabii ki. Çünkü şöyle söyleyeyim, aslında daha önceki videoyu sizle paylaşırken hani bir önceki gebelikten kaynaklı olumsuz bir durum yaşadım. Üzerine geçirdiğim bir hastalık süreci oldu vesaire derken hani beni çok fazla yıpratmıştı. Şu anda <laughs> böyle bir durumun içindeyken kafamda bu kadar fazla soru işareti olması hani doğal bir şey mi, doğal bir süreç mi onu da <laughs> bilmiyorum. Zaman yaklaştıkça belki de korktuğum için, endişelerim arttığı için de böyle hissediyor olabilirim. Ama bu haberi ne olursa olsun sizinle <laughs> paylaşmak istedim. Minik o kadar çok hareketli ki gerçekten ben konuştukça, size böyle güzel paylaşım, haber <laughs> yaptıkça galiba onun da hoşuna gidiyor. 2024 hepimiz için çok güzel geçer umarım. Benim için de, sizin için de. Dediğim gibi bunu da yine sizinle paylaşmak istedim. Bu süreç benim için kolay olmadı. Yani aklınıza gelebilecek bütün gebelik belirtilerini sonuna kadar yaşadım diyebilirim size. Birçok gebenin, hamilenin başına gelmiştir muhtemelen ama ben de gebelik şekeri de çıktı mesela. Bundan kaynaklı bir insülin kullandığım dönemde oldu vesaire. Ama çok şükür kontrol altına aldık. Ben çünkü etrafımda gebeyken bu kadar işte şeker tedavisi, üzerine <laughs> tiroid tedavisi gören çok kişi görmemiştim açıkçası. Kısacası ben de haberler, durumlar böyle arkadaşlar. Hatta şöyle de söyleyeyim. Gebeliğin sanırım kaçıncı haftaydı ya? 30'ların başındaydı, öyle söyleyeyim.
Benim burun konkalarım birçok insana göre normalin üzerinde büyüklükte. Hatta bununla alakalı operasyon geçirmemi daha önce defalarca kez söylemişti doktorlar. Ama operasyonda geçirseniz bunun kesin bir tedavisi yok. Yani evet küçültüyorsunuz, işte konkaları yakma işlemi oluyor vesaire. Ama sonra yeniden aynı büyüklüğe ulaşabiliyor zaman içerisinde. Yani mantıklı bir yöntem değildi benim için. Sırf bunun için bir operasyon geçirmek. Ben de tercih etmemiştim ve gebelik sürecinde bu beni o kadar çok zorladı ki. Yani bir 15 günlük periyodum hiç böyle neredeyse nefes almadan geçti diyebilirim. Çok böyle burun etlerim falan şişti. İnanılmazdı. Bütün böyle <laughs> benim gibi parfümcü asla yani yaşatılmaması gereken bir acıydı. Hiçbir şekilde koku alamıyordum, nefes alamıyordum. Çok kötüydüm. Bununla alakalı ilaç da kullanamıyorsunuz gebelik süreci içerisinde. Beni en çok zorlayan bu oldu. Yine ara ara nefes almada tıkanıklıklarım oluyor mu? Oluyor. <laughs> O yüzden benim için bayağı bir zorluydu bu dönem. Anda çok az kaldı doğuma. Aşırı az kaldı. 2 gün sonra bir operasyonla minik bebiş dünyaya gelmiş olacak. Bundan sonrasında umarım ben de paylaşımları daha da <laughs> arttırırım diye düşünüyorum. Arttırır mıyım, daha da mı azaltırım? Ondan da pek emin değilim. Çünkü bebekle beraber yepyeni sorumluluklar ve bunların <laughs> getirdiği ucu açık soru işaretleri beni bayağı bir düşündürüyor şu anda. Acaba ona bakabilecek miyim, koruyabilecek miyim, nasıl ilerleyecek diye. Ben de durumlar böyle sizinle paylaşmak istedim. Yine ekstra hani gebelik süreciyle olur veya başka bir şeyle ilgili sorunuz olur. Benimle paylaşabilirsiniz, yanıtlamaya çalışırım. Hatta ben Instagram'daki DM'lere çok fazla dönüş yapamıyorum açıkçası. Çünkü mesajlar o kadar fazla dolu oluyor ki yani gerçekten yetişemiyorum ve sırf bunun için komple bir mesai <laughs> harcamak gerekebiliyor. Yani ekstra başka bir şeye vakit kalmıyor açıkçası. Hani asla kimse kendisini kötü hissetmesin. Hani kimseye bu değer vermemek, önem vermemek durumu kesinlikle değildir. Ama hani bu sefer de şey gibi oluyor, haksızlık oluyor. Hani birisine dönüş yapıp birisine dönmeyince. O yüzden ben de komple dönmüyorum. Bununla alakalı soru cevap şeklinde de gidebiliriz. Hani öyle daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Dediğim gibi durumlar böyle. Hepimiz için çok güzel 2024 dileklerim var. Umarım herkes sağlıkla kendi isteklerine, dileklerine kavuşur bu süreçte. <laughs> Şu an bu kadar çok konuşmak bile beni bu kadar çok tıkadı ve yordu ki inanamıyorum <laughs> gerçekten. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Artık az kalmışken de böyle bunu da sizinle paylaşmak istedim. Sonraki videolarda görüşürüz.